Size ilginç bir bilgi vereyim. Kadınların neredeyse yarısında miyom olduğunu biliyor musunuz? Yani çok görünen kitleler. Ama diğer yandan da iki kadından birini ameliyat etmiyoruz. Peki hangi miyomları ameliyat ediyoruz? Aşırı kanamaya yol açtığında, karında büyük kitle boyutuna ulaştığında, bağırsaklara veya önde mesaneye baskı yaptığında, kısırlığa yol açtığında, kanser düşünüldüğünde ameliyat edilmelidir. Arkadaşlar, miyom konusu gerçekten önemli bir konu ve çok sık görülen bir konu. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen çekinmeden bize yazın, bize sorun. Biz de elimizden geldiğince size yardımcı olacağız.